Merhabalar. Nasılsın Asım?
İyilik abi, sen nasılsın?
Ben de aynı. Yaşamaya devam ediyoruz öyle. Zaten kendimizi tanıtmamıza gerek yok. Bizi izleyen varsa ilk bölüme bir gidebilirler. Şurada bir yerde olurlar.
Pardon.
Klasik YouTube gurur havasına girelim. Şurada bir yerde olurlar.
Evet, şuralarda bir yere koymuşuzdur illaki onları.
İyi butonuna basabilirsiniz arkadaşlar. Asım. Yani şimdi arkadaşlar bunun ilk programında çok bahsetmedik ama bizim şöyle bir konsept demeyelim de aslında şöyle bir planımız var. Mesela geçen ilk yaptığımız programda Asım bana ne konuşacağımızı, bana ne göstereceğini hiç şey yapmadı. Yayında gösterdi. Yayında konunun içerisini açtı. Ben Asım'a ayak uydurarak hiç bilmeden sanki programı yapan Asım'mışım. Asım, ben de onun konuğuymuşum gibiydi. Şimdi sıra bana geldi. Ben Asım'a bir şey göstereceğim.
Evet.
Asım bana ayak uyduracak. Aslında bu böyle ilerleyen bir döngü olacak.
Dinleyeceğim.
Belki ileride konuk aldığımızda Asım'la bir ortak buluruz. Onu alırız. Bugün Asım sana öyle bir şey ayarladım ki.
Olabilir.
Tamam mı? Çok güzel bir şey ayarladım.
Heyecanla bekliyorum bu arada.
Sence ne ayarlamış olabilirim? Bir tık tahminin var mı?
Ne olabilirsin? Yani ne konuşacağımızı, yani üzerine bir şeyler çıkartabileceğimizi düşünüyorsan böyle ilk baktığında çok da etkilemeyen ama uzun süre bakmaya devam ettikçe daha çok etkileyen bir görsel hazırladığını düşünüyorum.
İşte sen bu yüzden benim ortağımsın. <laughs> Çok güzel bir e, çok güzel bir yere parmak bas.
<laughs> Makul hareket.
Sana ayarladığım şey işte bu. Asım, burada ne görüyorsun?
Vay. Bir kere öncelikle bu yaz günlerinde iyi oldu. Hani böyle bir kar yağışı. Böyle etkiliyor yani çünkü insanı ve bu güzel bir şey sonuçta.
<laughs>
Soğuk, ağır depresyon ve yalnızlık.
Ama
Böyle bir şeyler sanki sandalyeye saldırıyormuş gibi.
evet ama
Hani o kar taneleri sandalyeye saldırıyormuş ve sandalye onlara karşı direnmeye çalışıyormuş gibi bir izlenimi var.
şimdi e, şeydir. Edebiyatta da böyle şey olarak geçiyor. Şiir sadece okumak için okunmaz. Şiir anlayana vardır. Şimdi bu fotoğrafta bir sandalye ve bir kar tanesi gördün değil mi?
Evet.
Çok yanlış. O fotoğraf bir okyanusun dibinde şekilde.
Evet, öyle bir izlenimi de var.
Yani o sandalye bir okyanusun dibinde. Yani benim hissettiğim şey şu. Yani nasıl diyeyim? Sen bir sandalyesin ve olmaman yerde oluyorsun.
Yani benim hissettiğim, yani şöyle,
Efendim, anlayamadım. Pardon. Yayının gitti geldi. Evet.
sıkıntı yok. Şöyle o sandalye orada, tamam mı? Ama normalde o sandalye şu an senin poponun altında olması lazım ya da evinin bir köşesinde. Ama o sandalye okyanusun dibinde şu an. Hiç olmadığı bir yerde, hiç ait olmadığı bir yerde o sandalye.
Belki de sen ait değilsindir. Sen olman gereken yerde değilsindir. Senin o sandalyenin üzerinde olman gerekiyordur ve sen başka bir yerdesindir.
İşte ben de bu konuyu ayak şey yapmak istedim. Yani insanların birçoğu zaten bunu yapıyor. Sosyalleşiyorlar ama sosyalliğin içindeki yalnızlığı yaşıyorlar. Yani hani şey vardır ya, mutlu olduğun işi yap. Yani bu sana para kazandırmasa da mutlu olduğun işi yap. Mutsuz olduğun işi yapma. Çünkü sen oraya ait değilsin tarzı. Peki Asım, hiç ait ol tabii doğru ama geçiyorum.
Evet. Bu bir tık da doğrudur yani.
Hiç ait olmak, yani o bir ortamdasın, hiç ait olmadığını hissediyorsun. Öyle bir anın ya da böyle bir hikayen varsa bunu bir dinlemek isterim. Onun üstüne bir yorumlama yapmak isterim.
Yani şöyle ben pratik olarak ait olmadığım çağda yaşadığımı bile düşünüyorum. Dolayısıyla ben kendi evimde bile kendimi buraya ait hissetmiyorum.
Bu arada o çağ konusunda çok haklısın. Onu da ben öyle günümüze baktığım zaman onu da ben çok hissediyorum. Peki hangi çağda yani ait hissederdin kendini?
Ya bir 20 yıl önce falan doğmuş olmam gerekiyordu benim. Biraz geç kaldım sanki.
Haklısın. Benim de bir şöyle bakırsak 80'lerde olmak isterdim.
Evet, böyle 82-83 falan.
Hı,
Pardon, 82-83'te hani böyle 19-20 yaşlarında olmak, yani 60'larda doğmak aslında.
80. Evet, çünkü ben de o 79-80 civarında gençliğimi yaşamak isterdim. Çünkü benim hayranlıkla taptığım insanların o dönemlerin doğuşu. Bu da başka bir podcast'imizin konusu olacak. Bunu da ben bir yere ekliyorum sana sürpriz olarak.
Tabii ki.
Bak, haberin olsun.
<laughs> Güzel.
Şimdi bunu geçelim.
Baş
Şimdi şuna gelelim Asım. Yani niye yani insanlar niye yalnız olmayı sever?
ins- yani bir grup insan, benim de içinde bulunduğumu düşündüğüm bir grup insan yalnızken eğlenebiliyor. Yalnızken çok daha iyi eğlenebiliyor hatta. Bir grup insan da yani çekilemeyecek bir, daha doğrusu toplum tarafından katlanılamayacak bir halde olduğu için yalnız kalıyor.
Da şey. Peki sen hayatının çoğunluğuyla hangisindeydin?
Ben hep yalnız, yani kendi başıma eğlenebildiğimi fark ettiğimden itibaren hep yalnızdım. Çevremde hep insanlar vardı ama ben hep yalnızdım. Hani işte Goethe'ye ithaf edilen bir söz var.
Ya
Goethe'nin mi emin değilim ama beni kimse anlamadı. Ben de kimseyi anlayamıyorum. Kimse kimseyi anlamayacak zaten.
hı, çok iyi.
Bağlamında. Çok böyle şey hani Bağcılar'dan çıkmış Keko bir dayının söylediği söz gibi geliyor ama yani Goethe'ye ithaf ediliyor, bilmiyorum. Olabilir. Öyle düşündüğüm zaman da yani yalnızız.
Ee,
Sonuçta yalnızlık güzeldir. Özellikle yalnızken eğlenebildiğin zaman daha eğlenceli bir hayatın oluyor.
ben hayatımı ikiye bölersem son ya ikiye değil de hayatımın son 5 yılını ikinci kısım, hayatımdan son 5 yıl öncesinde birinci kısımdım. Yani insanlar anlamadığı için yalnızdım ama tam baktım abi, insanlardan bana ne dedikten sonra anladım ki ben yalnızlığımdan mutlu olabiliyorum. Ondan sonra o ikinci kısma geçişimi yaptım ki Özdemir Asaf'ın bir kitabı var. Ben belki okumuşsundur. Şey diyordu, Yalnızlık Paylaşılmaz diye bir şiir kitabı var. Özdemir Asaf'ın da herhalde <laughs> ben de tam emin değilim ama çok güzeldir ki şiirleri çok okurum.
Olabilir. Değilse de artık bundan sonra Özdemir Asaf'ın olsun.
<laughs> Zaten Özdemir Asaf
Özdemir Asaf da böyle bir şey yazsın istiyoruz.
zaten Özdemir Asaf'ın şiirlerini okuduğunda böyle bir şey oluyorsun. Neden? Neden bu şiir var? Ya da şu oluyorsun. Ben genellikle Özdemir Asaf'ın şiirlerini okuduğumda şey oluyorum. Yani aga tamam, şiirin devamı nerede?
<laughs> Ya işte o Özdemir Asaf'ın da kendini hiçbir zaman tamamlayamayacağı inancıyla alakalı herhalde.
Çok büyük ihtimal.
Tam olacağını düşünmediği için o şekilde yazmış gibi hissettiriyor bana.
O
Diğer taraftan şu beni daha çok etkiliyor. Hani bak, romanda o çok ya romanda da tabii ki büyük miktarda var. Müzikte de büyük miktarda var ama şiir kısa ve şey yapıyor ya hani, çok kısa, çok katı kuralları var. Hani her ne kadar serbest şiir desek de yine bayağı bir katı kuralı var. Ve bunlar üzerinden sana bir duygu aktarabiliyor. Bu çok büyük bir yetenek.
ve bunu
Yani bir şekilde birbirimizi anlayabiliyoruz. Anlamışız. Hani böyle 20 yıl, 30 yıl, 2 çağ, üç çağ önce yaşamış insanların söylediklerini şu an anlayabiliyoruz. Ve aynı şeyleri yaşıyoruz.
bu sadece şiir benim için sadece şiir değil. Bunun genellikle ben edebiyatçılarda, yazarlarda genellikle bunu çok fark ediyorum. Yani şöyle bakın mesela benim hayranım yani gerçekten hayranlıkla okuduğum ve araştırdığım hayatı beni çok etkileyen yazarlar var. Bunun en baştaki örneği Nietzsche'dir. Friedrich Nietzsche. Hayatı da ölümü de beni çok etkilemiş bir yazardır.
Hı hı. Trajik.
E, Adam neredeyse bayağı önceki zamanlarda, tam yaşadığı tarih şu an aklımda değil ama bayağı var. Yani Hitler'den önceki dönemden bahsediyorum.
Tabii.
Ki yani günümüzde de o da yani Hitler'den sonraki zamanda da Nietzsche'ye çok fazla, nasıl diyeyim, ön yargı vardı. Çünkü Nietzsche'nin ortaya attığı konseptler çok tuhaftı ve Hitler de bir Nietzsche hayranıydı ve o yüzden insanların ön yargısı oluştu. Ön yargısı Einstein'ın da dediği gibi atomu parçalamaktan daha zor bir şey. Yani onu
Ha, Nietzsche ile Hitler arasında böyle bir ilişki olduğunu bilmiyordum açıkçası. Açıkçası. Ama yani olabilir, evet.
ya
Makul geliyor. Düşünceleri de makul geldi şu anda. Aa, bayağı bir şeyler yerine oturdu. Makul. Bu iki adam niye birbirine benzer diye her gece düşünüyordum falan böyle.
çünkü şöyle
Değil mi? <laughs> Öyle bir manyakmışım ben.
ya Nietzsche'yi sevmemin sebebi abi günün yani gününde gününde diyorum <laughs> pardon. O zamanın şeyinde öyle konular, konseptler attı ki ortaya. Ha? Yani çok ağır da o dönemler için aga. Anlatabiliyor muyum? Yani çok ağır eleştiriler aldı. Ortaya konsept attı. Biz insanoğlu o konsepti aldık, çevirdik, bir faşist bir ideolojiye çevirdik. O yüzden insan
Biz çevirmedik. Çevirmek isteyenler vardı.
çevirmek isteyenler vardı. Evet. O yüzden e,
Ama bunlar şey yani hani yani bir yazar ortaya bir şey atar. Daha doğrusu bir düşünür diyelim. Hani sadece yazar olmasına gerek yok sonuçta. Bir düşünür ortaya bir şey atar ve daha sonra onu istediğin yere çekebilirsin zaten. Normaldir yani.
ya aslında
Daha doğrusu kılıfını uydurursun. Nietzsche de benim gibi düşünmüş.
şey gibi geliyor bana.
O zaman haklıyımdır falan diyebilirsin.
Şey gibi geliyor böyle, kulaktan kulağa oynamak vardır ya, bir kelimeyle başlarsın. Kuyruğun sonuna geldiğinde A ile başladığın kelime Z olur. Nietzsche A ile başladı, biz Z ile bitirdik. Faşist bir ideolojiye çevirerek.
Biz demeyelim. Ben faşist değilim.
Biz değil.
<laughs> Ben değilim çünkü.
İnsanlar. Bazı bir takım insanlar.
Evet ama bu dediğim gibi ya bence normal bir tık kılıfını hazırlamakla ilgili sanki.
Bu arada dinleyenler şimdi Nietzsche'yi falan bilmeyenler varsa Nietzsche'nin araştırmak isteyenler
Nietzsche bilmeyen yoktur abi, boş ver. Nietzsche'yi herkes bilir.
<laughs> bilir.
Nietzsche herkes bilsin daha doğrusu.
Bir şey değil mi? Bilenler intihar etmeye başlıyor falan. Şaka. Bu arada bu benim desteğim dediğim faşizme çevrilen konsepte üst insan konsepti. Öyle buyurdu Zerdüşt'te anlatılıyor. Eğer gerçekten derinlemesine bir araştırma yapmak istiyorsanız buradan yapabilirsiniz. Okuyarak ya da başka yabancı kaynaklardan araştırma yapabilirsiniz.
Evet.
Bir sinik derinlemesine girelim istiyorsan ya da bana fark etmez. Bunu sana bırakayım. Hadi, felsefe edebiyata girmek ister misin?
Yani birazcık girebiliriz. Benim için sorun yok. Ya konuşuyoruz hani şu başlık altına giriyoruz falan dediğimiz zaman çok ders usulü oluyor.
Yani,
Hani konu bizi nereye çekerse.
ya aynen ya. Biz Konu nereye çekerse gidelim ya. Ya siz dediğim gibi oradan araştırabilirsiniz. Çok da şey değil. Şimdi boş verin de. <laughs> Kısacası.
Çok da araştırmayın da.
Ama ben şey,
<laughs> Biz anlatacağız uzun uzun.
ama ben şeyi seviyorum ya.
Evet.
Edebiyatçılarda ve felsefecilerde varoluşçu felsefecileri çok seviyorum ya. Benim çok hoşuma gidiyor o tarz yazan insanlar. Beni acayip çekiyor. Çünkü hayatın gerçeklerini yüzümüze acımasız bir şekilde vuruyorlar. İşte bu gerçek diyerek. Ve bunu kabulleniyorlar. Çok güzel bir şey.
Evet ama ben daha çok o taraflarda varoluşçu felsefeden daha çok hani ya varoluşçuluk biraz şey gibi hissettiriyor böyle. Evet var. Hani evet. E hani bununla ilgili bir çözüm de sunman gerekiyor sanki. Diyorsun, o da şey diyor. Yok, ben sadece sorunu söyledim. Ben sadece olduğunu söyledim falan diyor. Yani gerek var.
Ama
Ya buraya gerek yoktu. Bunu zaten hepimiz görüyorduk ve hani tamam, senin söylemen tabii ki işte tiyatronun olduğu gibi, şiirin olduğu gibi bir yüze vurmanın, karikatürde olduğu gibi yüze vurmanın bir etkisi vardır. İlla ki ama keşke bir çözüm de söyleseydin. Hani hakkın varmış. Kullansaydın keşke diyorum.
ya, bir noktada mantıklısın ama onun varoluşçuların ortaya attığı sorunun cevabı yok. Yani biz insanoğlu olarak o cevabı bence daha bulamadık.
Mesela,
Bence seni söylüyorum. Hani örnek örnek veriyorum.
mesela.
Şu an önümde olan bir şeyden örnek vereyim. Masa. Masanın varoluş amacı ne? Üstüne bir şey koymak. Şu an mesela laptopum var. Bunun amacı zaten bunun üstüne bir şey koymak. Mikrofonum var. Kameram var. Ondan sonra bir kaplanın varoluş amacı ne? Bir ceylanı yakalamak, karnını doyurmak.
Hayır. Bak, masayı, objeleri anlatırken böyle anlatabilirsin ama bir kablonun varoluş amacı ceylanı yakalamak değil. Hayatını devam ettirmek.
Hayatta kalmak diyebiliriz, aynı şey yani.
Türü. Tamam.
Benim için. Yani benim için hayvanın varoluş amacı hayatta kalabilmek, neslini üretebilmek.
Ama bak, sen hiçbir zaman bir kaplana bu soruyu sormuyorsun. Zaten hatayı belki de orada yapıyorsun.
Ama kaplan bu soruyu cevaplayamaz. O yüzden
Belki de cevaplar. Kaplanları anlayabildiğimiz gün belki de cevaplayacaklar. Ama zaten bunları bu cevap bu cevabı onlardan beklemememiz gerekiyor.
anlayabilir miyiz bilmiyorum.
Bana kalırsa hani insanın da, yani varoluşçuların tırnak içinde söylüyorum, yaptıkları en büyük hata biz niye varız sorusu temelinde konuşursak hani biz niye varız? Yani hani sana ne? Varsın sen. Hani sen varsın veya yoksun zaten. Sen yoksan zaten bu soru da yoktu. Dolayısıyla kendi varlığını sorgulaman aslında Bir tık bir Osporos diyorlardı galiba. Bir loop'u atıyor seni. Ve içinden çıkmanın da mantıklı olacağı bir loop da değil bu. Üzerine düşünmek, tartışmak, üzerine bir ürün üretmek çok güzel ve çok mantıklı ama diğer taraftan da boş bir şey yapıyorsun. Ha bu arada determinist olsun ve her şeyin bir sonucu olsun da demiyorum. Sen niye varsın? Yani varsın işte. Var olduğun için varsın. Bunu iyiye ya da kötüye yorumlama. Sadece var olduğun için mutlu ol da diyemeyeceğim.
Mutlu ol.
Kabullen diyorum.
Şey değil mi? Üzülme. Yaşandığı için mutlu ol. Arkadaşın öldü ama.
Evet, öyle bir durum da var.
Benim hiç iyi sağlıklı bir psikolojim yok.
Ya çünkü şöyle biz seninle de bunu çok daha önce konuşmuştuk ama bir daha konuşabiliriz.
Ama
Yani hani bu sürekli tırnak içinde bir mutlu olma durumu var ya. Herkes mutlu olsun, hepimiz mutlu olalım.
hı hı.
Yani olmayalım. Hani sadece içinde bulunduğumuz durumu kabul edebilelim. Gerçekten buna sahip çıkalım demiyorum. Bunu kaybetmekten korkma durumu da değil bu. Sadece içinde bulunduğumuz durumu kabul edebilelim. Bu bizi aydınlatmaz ama en azından daha tamamlanmış bir hayat kılabilir.
Ben ya mesela bunu yazarlardan örnek verirsek Albert Camus için varoluş amacımız ziyan olmaktı. Pardon ziyan olmak diyorum. Absürttü. Özür dilerim. Hem şeye göre Schopenhauer'a göre saçmalıktı. Pardon, karıştırmış olabilirim ama herkese göre değişikti. Bazısına göre varoluş amacımız sadece seksti. Bazımıza göre kendimizin bulmamız gereken bir şeydi. Bir gayemizdi. Örnek veriyorum. Ben şu markanın şu CEO'su olacağım demekti. Ona ulaşmaktı. Bana kalırsa da bizim varoluş amacımız ölüm. Hayatımız değerlidir çünkü ölmek için değerlidir. Yani ölmek için derken bizim biteceği için yani hayatımız değerli çünkü öleceğiz.
Sonunda biteceği için.
Bunu nasıl öleceğiz bilmiyoruz ve dünya üzerindeki öleceğini bilen tek biyolojik varlık da biziz. Hayvan da biz değil.
Bunu nereden biliyoruz? Öleceğini bilen tek biyolojik varlığın biz olduğumuz kanısına nasıl varıyoruz?
Abi bunu araştırmışlar. Ben bunu geçen bir yerde okudum. Ölüm bilincine sahip olan, ölüm bilincinden korkabilen tek biyolojik hayvan insan diye geçiyor. Abi BBC'nin miydi? Bir evrim bir şeyinde de okumuştum. Bu arada tam şey değilim arkadaşlar. Kusura bakmayın, özür dilerim ama benim de bildiğim böyle. Çünkü neden? Bir maymunun ölüm bilinci yok. Gorilin. Çünkü mesela örnek veriyorum. Gorilin sıkılma şeyi de yok mesela. İnsanoğlunun en büyük düşmanıdır bence sıkılmak.
Evet.
Bir gorili hayvanat bahçesine koy. Zaten hayvanat bahçesindeler. Her sıkılmaz, anlatabiliyor muyum? Oraya gider, buraya gider, otlanı şey yap. Ama bir insanı al, o gorilin koyduğun yere koy, sıkıntıdan ölür.
Yani bilmiyorum, yani gorillere sen belli bir şey atfediyorsun şu anda sıkılmazlar diye. Sıkılıp sıkılmayacaklarını bilmiyoruz. Belki de sıkılıyorlar ve söyle yani anlamıyoruz biz onları. Ki anlamıyoruz zaten. Anlamaya da çalışmıyoruz bu arada.
Ya ben şu an günümüz için konuşuyorum. Gelecekte belki anlarız. Onlar da evrilir belki. Benim için ölüm yani. Benim varoluş amacım.
Peki bu bizi A noktasından B noktasına götürecek mi?
Ha, hayır. Sadece olduğumuz yerde koşturacak.
İyi. Bu da bir şey. Hatta çok şey.
Ama ama bilincinde olacağız.
Bilincinde olacağız. Bilinç. Güzel. Ya işte bilinçle ilgili öyle bir sıkıntı var ya. Bilinç ne?
Bilinç bence, benim açımdan bilinç şu.
Bilme kökünden mi geliyor acaba?
Bilmek kökünden, bilinç bilmek kökünden gelebilir.
Olabilir. Bunu bir araştıralım.
Evet, onun dediğin gibi olabilir. Benim adıma konuşursak bilinç, bir kapı var ve bu iki tane kapı var. İki kapıdan birini seçmektir. Yani bilinç. Ama ben bu kapıyı seçersem bu olacak. Bu kapıyı seçersem bu olacak. Bu kapıyı seçersem üzüleceğim.
Evet.
Bu kapıyı seçersem mutlu olacağım. Ve hangi kapıyı seçmek benim elimde olduğu zaman ben bilinçli bir varlık oluyorum. Benim gözümde.
Ama işte temelde yine mutlu olmak gibi relatif bir noktaya dokundun ya. Ben artık bu böyle bir tık Zen felsefesine falan da giriyor ama relativitenin bu haline karşıyım.
Evet.
Yani mutlu olmak bir amaç olamaz çünkü bunun aksi de var ve yarısı insanların yarısı mutluysa kalan yarısı da mutlu değil.
Şey demişti Arthur Schopenhauer.
İnsanlar, evet.
Hmm, aklıma şey geldi, o geldi. Felaketten kurtulmanın en güvenli yolu fazla mutlu olmamak, fazla mutlu olmamayı beklemekten geçer diye. Bu konuda çok haklısın. Bence bizim varoluş amacımız mutlu olmak şey değil yani mutlu olmayı aramak değil.
Yani işte kendi halini kabullenebiliyorsan bu seni üstün insan yapmıyor ama ya işte dediğim gibi tamamlanmış biri yapıyor. Ve bence hayattaki amacımız da bu olabilir, yani tamamlanmış olmak. Çünkü böyle hep huzurlu bir ölüm döşeği hayal ettiğinde aklına o geliyor ya.
Hı hı.
Hani hiçbir zaman huzurlu bir ölümde şey demezsin işte. Soğukta donarken ölen ya da yanarak ölen falan bir şey anlatmazsın. Hep böyle evinde, huzur içinde, yanında sevdikleri var. Böyle hani hayatta hiçbir derdi kalmamış, sanki kredi kartı borcunu dün ödemiş ve bugün hiç borcu yokmuş gibi.
Gözlerini kapatarak uyuyor.
En son evini de dün dağıtmış zaten.
Ya,
Hani hayatta verecek hani böyle şey tabir işte.
ya da sevgilisiyle tartışmamış hiç.
Un ha umut neydi? Ununu elemiş, eleğini asmış.
falan. Hani böyle bir şey hayal ediyorsun. Mesela hani huzurlu ölmek, daha doğrusu iyi ölümü bu olarak tabir ediyorsun ya.
Hı hı.
Belki de değil yani. Hani iyi ölüm belki de şey olacak. Ne bileyim böyle 30 tane önünde proje açık.
Anlıyorum.
İşte bir taraftan okulu devam ediyor, bir taraftan bir şeyler üretmeye çalışıyor, bir taraftan yazmaya çalışıyor, bir taraftan çizim yapıyor. Mesela şey çok daha güzel bir ölüm olabilir. Tabii ölümün iyisi olur mu dersen olur, niye olmasın da. İşte ne bileyim yarım kalmış bir tabloyu ya da yarım kalmış defterin kenarına çizdiği bir resmi tamamlamaya çalışırken ölmüş falan. Hani bu da iyi bir ölüm olabilir. Keşke bunu bitirseydi dememek işte. Hani yani kişi kendisinde de hani kendini öldükten sonra görebilseydi bunu söyleyebilecek kadar tamamlanmış olmak.
Ben de şöyle bir şey eklemek istiyorum. Hani bu fotoğrafın başına tartıştık ya. Var olduğun yerde, yani var olduğun yerde mutlu olabiliyorsun ya hani o orada yani şey, bence var olduğun yerde mutlu olduğun zaman ölmek bence en güzel ölümdür. Yani o senin dediğin gibi adam onu çizerken mutlu ve o an ölüyorsa aga ben bu çizimi bitiremedim diye üzülmektense yaşandı diye sevinmek var.
Yani çizim bitirmek zorunda kalmayacağı için de huzurlu olabilir sonuçta.
Evet.
<laughs> Çok fazla yarım proje bırakmış insan sorunu değil mi? Bitmese de olur ya falan. Hani çünkü bir
Ölüyoruz aga zaten. Aman siktir et.
Ha, neydi o ya? Random bir şair vardı. Büyük ihtimalle öyle bir şair yok. Büyük ihtimalle random bir forumdan çıkmış bir söz de hani. Sen uçuşa odaklan. Göçü siktir et diye. Bir söz vardı.
<laughs>
Yani hani biraz onun gibi hani uçuyoruz ve bu güzel. Yani uçtuğumuz şey güzel. Daha doğrusu uçmamız güzel. Uçtuğumuz şey değil yani sonuçtan bağımsız olarak şu an uçuyor olmamız güzel. Herke abi niye herkes kedi olmak istiyor?
Şöyle bir şey.
Ben kuş olmak istiyorum ya.
Bu arada
Ama özgür olduğu için değil, evsiz olduğu için.
ben de bu arada köpek olmak isterdim ama evsiz bir köpek.
Ne yapacaktın?
Ama pitbull tarzı bir köpek.
Evsiz bir köpek olup.
Kanka ben köpek olsam çok saldırgan bir köpek olurdum büyük ihtimal.
Şu anda da saldırgansın yani. Ya da sinirli.
Beni çok iyi tanıyorsun.
Evet. <laughs> Bunu yapmamalısın. Beni çok iyi tanıyorsun.
Peki şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Bu konuştuklarımızı düşünün ve normal klasik YouTuber yorum şeyine girmeyeceğim ama çok merakımdan merak ettim.
Sonra bir yorumunuzu alırız.
Bir yorum değil de bu videonun altına gerçekten var olsaydınız o yerde mutlu olacağınız o yer neresi olurdu? Yani ben şurada mutlu ölebilirim.
Ben buraya var olabilirim burada ve mutlu olurum dediğiniz yeri lütfen aşağı yazın. Ben çünkü çok merak ettim. Görüşmek üzere. Biz Asım'la yemeğe kaçacağız. Ya da bara.
Evet, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.